Merhaba, bu bölümde enerjinin tam kalbine, yani o devasa jeneratörlerin dünyasına dalıyoruz. Ama bunlar bildiğiniz basit makinelerden değil, gerçek birer mühendislik harikası. Aslında medeniyetimizi ayakta tutan gücün ta kendisi.
Evet, düğmeye basıyorsunuz ve ışık yanıyor. Çok basit, değil mi? Ama işte o anın arkasında ne kadar devasa bir makinenin çalıştığını hiç düşündünüz mü? Gelin o basit hareketin ardındaki inanılmaz karmaşık ve güçlü süreci birlikte bir görelim. Her şeyin en temelinden başlayalım. Jeneratör nedir? Aslında çok basit bir tanımı var. Mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çeviren döner bir makine. Yani bir enerji santralinin kalbi. Düşünün, onu neyin döndürdüğü fark etmez. Suyun gücü olur, rüzgar olur, buhar olur. Görevi hep aynı. O ham kuvveti alıp bizim evlerimizde, prizlerimizde kullandığımız elektriğe dönüştürmek.
Peki, bu dev makinenin içinde ne var? Aslında hikayemizin iki ana karakteri var, stator ve rotor. İşte bu ikili elektriği yaratmak için adeta muhteşem bir dans sergiliyor.
Şimdi bakın, aralarındaki ilişki çok ilginç. Statoru, yani o sabit dış gövdeyi bir tiyatro sahnesi gibi düşünün. Elektriğin doğduğu yer tam olarak burası, o gördüğünüz bakır sargıların içi. Rotorsa işte o, sahnenin yıldızı, yani o dönen kısım. Güçlü bir mıknatıs gibi, inanılmaz bir hızla ve hassasiyetle dönüyor. Biri sahne, diğeri oyuncu. Biri olmadan diğerinin hiçbir anlamı yok.
Peki bu devler nasıl yapılıyor? Yolculuğumuza yıldız oyuncuyla, yani rotorla başlayalım. Ama şunu baştan söyleyeyim, burada her şey akıl almaz bir hassasiyet ve gerçekten acımasız testlerle başlıyor.
Neden bu kadar acımasız testler var diye sorabilirsiniz. Cevabı basit, çünkü hata payı sıfır. Milyonlarca dolarlık bu dev makinede küçücük tek bir kusurlu parça bile bütün sistemi çökertebilir. İşte bu yüzden daha hiçbir şey birleştirilmeden en küçük parçalar bile tek tek bu zorlu testlerden geçmek zorunda.
Bakın, rotoru oluşturan her bir manyetik kutup bir araya getirilmeden önce adeta bir işkence parkurundan geçiyor. Önce yalıtım testi. Acaba nakliye sırasında mikroskobik bir hasar oluştu mu, nem kaptı mı? Sonra empedans testi. Bakır sargıları arasında minicik bir kısa devre var mı? Ardından yüksek voltaj testi. Yalıtım ne kadar güçlü, bunu kanıtlamak için kontrollü bir şok veriliyor. Ve son olarak direnç testi. Her bağlantı ama her bağlantı kusursuz mu? Bu testlerin amacı tek bir şeyi bulmak. En ufak bir zayıflığı bile.
Ve işin ilginç yanı, bu testlerden birinde montaj öncesi uygulanan minimum voltaj tam 3000 volt. Yanlış duymadınız, 3000. Ve durun, bu daha sadece başlangıç.
Peki neden bu kadar yüksek bir voltaj? Çünkü bu yoğun voltaj, daha parçalar birbirine kaynak yapılmadan, içlerinde saklanan en ufak bir kusuru bile gün yüzüne çıkarmak için uygulanıyor. Yani amaç, gelecekte ortaya çıkabilecek bir arızayı daha doğmadan en başında yok etmek. Tamamen güvenilirlik meselesi. Rotoru, yani yıldızımızı bir kenara alalım. Şimdi sıra sahnede, yani statorda. Stator o kadar devasa, o kadar büyük ki onu bir yerden bir yere taşımak imkansız gibi bir şey. Bu yüzden de genellikle doğrudan santralin içinde, yani yerinde inşa ediliyor. Bir anlığına gözünüzde canlandırın. Neredeyse küçük bir ev boyutunda bir makine düşünün ve bu makineyi bir şantiye ortamında ama mikroskobik bir hassasiyetle birleştiriyorsunuz. İşte bu gerçekten de mühendisliğin ulaştığı inanılmaz noktalardan biri. Ve bu hassasiyetin bir ölçüsü var. Mesela stator çubuklarının yalıtım direnci minimum 5000 megaohm olmak zorunda. Megaohm. Bu, yalıtım kalitesinin ne kadar akıl almaz bir seviyede olması gerektiğini gösteren bir değer. Ama işin en çılgın kısmı ne biliyor musunuz? Bu 5000 megaohmluk inanılmaz yüksek değer bile asıl teste başlamak için gereken minimum kalite. Yani bu sadece bir ön koşul. Daha büyük sınava gelmedik bile. Bu sadece ana etkinliğe katılmak için bir giriş bileti gibi bir şey. Bakın şu ifadeye. Bu zorlu yüksek voltaj testi, yalıtımın tüm operasyonel ömrünün yaklaşık 5'te 1'ini tüketir. Düşünsenize, kalite kontrolü o kadar acımasız ki yapılan tek bir test, malzemenin onlarca yıl sürecek ömrünün çok ciddi bir kısmını feda ediyor. Neden? Çünkü bu, makine sahaya çıktığında, hizmete girdiğinde tek bir kusur bile barındırmayacağının en büyük garantisi. Ve işte geldik büyük finale. Hikayemizin doruk noktasına. O iki dev, rotor ve stator artık birleşti. Karşımızda tek parça, muazzam bir makine var. Ve şimdi en son ve en kritik testlere hazır. Test gününe giden süreç adeta bir geri sayım gibi. 72 saat kala stator sargıları 85 derecede fırınlanıyor. Neden? İçinde tek bir nem molekülü bile kalmasın diye. 24 saat kala bütün montaj ve kaynak işleri bitiyor. Artık devimiz tek parça. Test gününe gelindiğinde son bir kez daha DC direnç ve yalıtım kontrolleri yapılıyor. Ve nihayet son saat. Bütün o hazırlığın doruk noktası. Tamamen birleştirilmiş makineye o son meşhur AC dayanım testi uygulanıyor. Bu son aşamada da bir kontrol listesi var tabii. Faz DC direnci, tamam. 10 dakikalık yalıtım polarizasyon testi, tamam. Fazlar arası yalıtım testi, tamam. Ve en son nihai AC yüksek voltaj dayanım testi. Makinenin her bir elektriksel özelliği son bir defa daha en ama en ince ayrıntısına kadar kontrol ediliyor. Bu, mükemmelliği garantilemek için kurulmuş çok katmanlı, kusursuz bir denetim süreci.
Ve bu son testin ne kadar acımasız olduğunu şöyle anlatayım. Jeneratörün normalde çalıştığı voltajın tam iki katı bir voltaj uygulanıyor. İki katı. Yani makineye bütün hizmet ömrü boyunca karşılaşabileceği en zorlu durumun bile çok çok ötesinde bir stres bindiriliyor. Eğer bu teste dayanırsa artık her şeye dayanır demektir.
Peki, bütün bu aşırı hassasiyet, bu inanılmaz zorlu testler, bu çaba neden? Tamam, nasıl yapıldığını az çok anladık ama asıl soru şu, neden?
Cevap aslında o kadar basit ve o kadar önemli ki. Çünkü başarısızlık gibi bir seçenek yok. Bu makine ham gücü alıp bizim medeniyetimizi besleyen elektriğe dönüştürmek zorunda. Ve bunu 10 yıllar boyunca bir an bile duraksamadan kusursuz bir şekilde yapmak zorunda. Prize taktığınız her şey, yaktığınız her ışık bu makinenin mutlak güvenilirliğine bağlı. İşte bu yüzden
Bundan sonra bir ışığı yaktığınızda o basit düğmenin arkasındaki enerjinin bu inanılmaz yolculuğunu düşünecek misiniz? O küçük tık sesinin ardında yatan bu devasa mühendislik hikayesini, bu muazzam gücü ve emeği. Belki bir anlığını hatırlarsınız.